Evet, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Kemerimizi takalım.
Evet, kemerimizi takıyoruz.
Bir klimayı da açayım da kardeşim yanmasın. Kardeşim helikopter. <laughs> Görüşmeyeli nasılsın hocam?
İyiyim hocam, sen nasılsın?
İyiyim. Şu videoyu editlerken gördüm. Seyircilerimiz de fark eder. Sesin çok az çıkıyor.
Evet, bir hafta boyunca full yumurta yedim. Çiğ yumurta.
Tamam, sesini...
Sesim fazla çıksın diye. Her şey izleyicilerimiz için.
Peki ilk videodaki detone oluşları ya da detone değil de girişteki aksak...
Evet, onunla ilgili birazcık açıklama yapmam gerekiyor.
Ha, bir açıklama yap. Bütün pop camiasından geçen sorular geldi bana.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Öncelikle ufak tefek kusurlarımız oldu. Duyulmamasını rica ediyorum.
Yani o gün ama çok gerçekten de aşırı rüzgar vardı.
Evet, gitarın sesini duymakta zorlandım ve ilk kez bir kemanla beraber.
Ha, o kemandaki arkadaş da ilk defa seninle birlikte ilk defa bu besteyle çaldı.
Evet.
Bence güzel bir uyum oldu ya. Amatör olarak muazzam iş çıktı.
Yani videoda ne kadar fark ediliyor bilmiyorum ama gerçekten rüzgar bizi çok zorladı o gün.
Bugün şeyden bahsedeceğiz. Şimdi güzel bir piknik alanına gidiyoruz.
Evet.
Güllüova'ya. Burada ben YouTube'a ilk defa başlamadım. Bununla ilgili konuşmalar yapacağım. Hani neler yaşadım bu sürece kadar.
Daha önce denemelerin oldu mu?
Daha önce denemelerim oldu. 2-3 defa denemem oldu.
Neden olmadı acaba? Gerçi bunları konuşacağız.
İşte onun hepsini detaylı konuşacağız.
Evet.
Senden de güzel bir telafi bekliyoruz şarkı olarak.
Evet, inşallah güzel bir şey yapacağız.
İnşallah sesi falan da güzel ayarlarsak.
Rüzgar olmazsa bugün.
Evet, çekim için geldik ama burası müsait değil. Artık başka zaman buraya gezeriz birlikte. Burada bakın kim var.
Red Kit'in selamı var. Gel. Gel, ısırmazsın değil mi? Aferin sana. Aferin, gel. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Lokasyonu değiştirdik. Lokasyonumuz gittiğimiz yerde gösterdim zaten, videolarda var. Düğün vardı. O yüzden buraya geldik. Burası geçen videomuzun çektiğimiz yerin arka tarafında su kenarı bir yer. O tarafta rüzgar fazla oluyor. O yüzden orada çekim yapmaya devam etmedik. Buraya geldik. Bugün Arif hocamlayız yine. Muhabbet edeceğiz. Çayımız pişiyor. Güzel, çayımız da demlenene kadar seninle muhabbet ederiz. Bugünkü konumuz şu. YouTube'a. Şimdi ilk videoyu attım. Bu da ikinci video olacak. Ben çok niyet ettim. Aslında ilk başlarda öğrenciyken bunu geçim kaynağı olarak düşünmüştüm. Tamam mı? Para kazanayım. Hem de videolar çekeyim. YouTube'a içerik yüklemeye çalıştım falan filan. Bir türlü yapamadım. Oturmadı. Böyle bir aradan bir 5-6 ay geçti. Yurtta bir arkadaşım var İsmail diye. Buradan da ona selam olsun. Bu tırmanışı, gezgin, böyle otostopçu falan. Bizim bu İsmail'le biz aynı odada kalıyoruz yurtta. Bir gün geldi bir video izliyor. Herhalde Storror diye bir grup var, tamam mı? Yabancı bir grup. Kapadokya'ya gelmişler. Kanka böyle Kapadokya'da peri bacasından aşağı doğru kayıyorlar. Delikten giriyor. Oradan oraya atlıyor falan filan. Muazzam, muazzam hareketler yapıyor. Şimdi bir de biz de besyocuyuz. Lan izlerken oğlum adam dedim İngiltere'den mi Amerika'dan mı ne gelmiş buraya kadar. Buranın manzarasını yani böyle atraksiyon hareketleri yapıyor falan filan. Dedim ki biz de niye yapmıyoruz? Birimiz tırmanışçı, birimiz tekvandoda milli sporcu, karate, fitness her şey var. Sınıf curcuna yani. Ben dedim bu işi yaparım. İşte Gökhan var bizim sanat tarihi öğrencisi. Böyle bayağı kamerayla falan arası iyi kısa film falan çekiyor. Gökhan'a dedim ki Gökhan dedim böyle böyle plan proje bu, izlettim. Oo dedi kanka çok iyi bu. Müthiş, ben buradan dedi size şey yaparım. Dedim bize kamera lazım. Okulun dedi 4K kamerası var. Onu dedi getireceğim. Ben de böyle hani okulun deyince böyle bir şeyler bekliyorum, tamam mı? Tamam dedim. Ekipmanlar falan da hazır. Kurgu da hazır. Arabayı da hazırladık. Arkadaşlara haber ettim. Herkes hazır. 4-5 kişiyiz. Cumartesi günü çekim yapacağız. YouTube'a gireceğim. Bu sefer gece gündüz uyumuyorum. Planlıyorum. Bunu böyle yapacağım. Şunu şöyle yapacağım falan filan. Cumartesi oldu. Gökhan'ın yanına gittim. Gökhan bir tane kamera getirmiş kanka. Tüplü televizyon kadar bu kadar. <laughs> Tamam mı? Dedim oğlum bu ne? Kanka dedi bunun dedi çekimi çok iyi. Ya dedim hani şey DSLR kamera falan. Yok dedi bu daha dedi güzel çekiyor. Ben dedi kısa filmi falan bununla çekiyorum. İyi tamam. Benim telefonum var S6 Edge. Onu getirdim. Tripod yok. Bir tane selfie çubuğu bulmuşlar. Selfie çubuğu. Lan neyse dedim hadi çekim olsun da. Gittik çekim yapacağımız yere. Neyse kameraları çıkarttı. Bu dedim bir kameranın ISO'suna falan yani ayarlamasına falan bak. Bir yanlış olmasın. Kamerayı bir açtı. SD kart takın diyor, tamam mı? SD karta baktı. Getirmemiş. <laughs> SD kart yok. Dedi kanka böyle bir de öyle bir toparlıyor ki oraya. Kanka dedi sen rahat ol, ben dedi telefondan dedi çok daha güzel şeyler çekerim. Peki dedim Gökhan. Ne yapayım dedim. Hiç kafamızda bir şey yok, böyle kafadan kurguluyoruz. Böyle bir tane daha gösterdi. Dedi şuraya çıkabilir miyim? Dedim çıkarım.
Bravo oğlum. Sakin bırakma. Evet. Dur la ben de geleyim.
İsmail de gaza geldi. Durur mu? Bravo Spiderman.
Vallahi şey.
Bari telefon verin bana. İyi bir telefon.
Hüsnü paralarımı al.
Adam zengin para saçıyor ya.
Oh. Hani çıkamazdım? Çıktım dağın tepesine ama dağın tepesi nasıl biliyor musun? Böyle ince piramit gibi kıl kadar. Yani düşsem bayağı yuvarlanırım, bayağı bir her yerimi kırarım. Çıktım oraya, bana böyle bir koş koş. Lan dedim manyak mısın, burada koşulur mu? Koş diyor, beğenmiyor yaptığım hareketleri. Oradan çekimleri yaptık. İşte İsmail'le falan çıktık o dağa, indik. Ya dedim böyle olmayacak. Güzel bir dedim kurgu yapalım. Nasıl yapalım? Bir taş var. Taşın arkasından dedim çıkalım. Tamam mı? Kamerada dedim böyle arkadaşın iPhone'u falan da aldık. Yani 2-3 tane telefon yapmaya başladık. İşte mesela ben koşuyorum. Adımımı basıyorum ya, bir kamera buradan çekiyor, bir kamera oradan çekiyor. Zıplıyoruz falan filan. Tamam dedi, güzel dedi, bu kurguyu beğendim dedi. Bunu yapalım. İşte ben, İbrahim abi, Hüseyin falan filan arka arkaya sıralandık.
O tırmanışçı arkadaş geldi mi?
O tırmanışçı arkadaşım da kameraya çekiyor. O da geldi, o da birkaç atlama yaptı. Neyse ben çıktım işte, koştum. Bir oraya zıpladım, o bir tarafa koştum. Ayağımı bastım falan filan. Bizim böyle Gökhan böyle suratını asıyor. Böyle yapıyor. İbrahim abi çıkıyor. En son dayanamadı, böyle yaptı. Nasıl dedi besyocusunuz siz dedi, böyle bağırdı. Herkesin içinde bir de her yer turist murist. Nasıl dedi besyocusunuz, sporcuyum diye geçiniyorsunuz. Ben dedi sizden daha yap. Gökhan dedim bak burası tüf. Bastığın yer kum gibi kayıyor. Hareketler öyle rahat yapılmıyor. Hani düşündüğün gibi değil. Yok sen yapamıyorsun. Ver lan dedim kamerayı. Ben dedim geçeceğim, sen dedim yap. Kabul mü? Kabul dedi. Ben dedi Gümüşhanelim dedi. Ben dedi ağaçtan ağaca sekiyorum falan. Allah'ım ya dedim böyle. Dedim geç. Kamerayı aldım. Taşın önüne geçtim. Şimdi İbrahim abigille falan arkadan çıkacaklar diğer arkadaşlarla. Orada Hüseyin diyor ki şimdi ilk Gökhan çıkacak, bizim bu yönetmen. İlk o çıkacak. Arkasından Hüseyin çıkacak. İşte Gökhan çıkacak.
Lan çok kelebek var.
Ne oluyor lan? Ardından Hüseyin çıkacak. İbrahim abi çıkacak, tamam mı? Hüseyin dedi ki İbrahim abi dedi ben dedi ne zaman çıkayım? Şimdi taşın arkasında saklanıyorlar ya. Öndeki adamın nerede olduğunu bilmiyorsun. İbrahim abi de şakasına dedi ki Gökhan dedi ah dedi mi dedi çık. Tamam mı? <laughs> Neyse tamam abi dedi. Gökhan da böyle güldü ha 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 falan, böyle ciddiye almıyor. Neyse burayı göstereceğim. Gökhan hazır dedim, kayıt dedim. Kanka Gökhan bir çıkış çıktı. Böyle şeyden koştu. Havaya zıpladı böyle, ayakları nasıl çekti biliyor musun kendini? Böyle çekti Spider-Man gibi. Oraya atladı böyle. Lan ben de dedim ki harbiden yapacak adam. Tamam mı? Oraya atladı ya kanka. Üçüncü bir taş var. Oraya basıp dördüncü taşa geçmesi lazım. Böyle koşuyor ve böyle hareketler yapıyor. Atladı. Üçüncü taşa bastı. Tüf ya. Ayak kaydı. Tam üçüncü taşla dördüncü taşın arasında boşluk. Tüf de oraya dolmuş kum. Beyaz kum dediğim böyle var ya. Tüf dediğim. Böyle kafa üstü. Bir saplandı kanka oraya. Tamam mı? Ben de kamerayı tutuyorum ya. Ben böyle olay oldu. Kameraya attım, yere düştüm gülmekten. Karnım ama nasıl düştü? Kanka bir kalktı Gökhan. Şimdi saçlar uzun Gökhan'ın. Hani un çuvalı taşıyan fırıncılar oluyor ya böyle kirpikleri. Bir tek kirpikleri böyle beyaz olur. Gökhan'ın sadece burası Her yeri bembeyaz. Her yeri ama ya. İsmail de yan taraftan açıyı almış. İsmail'de de şey var, tripodlu iPhone var. Gülmemek için kendini kasmış ya. Böyle, kamera böyle oluyor. Kamera böyle oluyor. Çekimde görünüyor. Tamam mı? Gökhan kalktı. Şimdi Gökhan düştüğünde ah dedi ya. Hüseyin de arkadan çıktı mı? Koşmaya. <laughs> İbrahim abi demiş de Gökhan ah deyince çık. Lan arkadaş ben zaten yerdeyim. Kamerayı falan attım. Ben bir saat kendime gelemedim kanka. Karnım ağrıdı, gözlerim yaşardı. Balon gibi oldum. Ne oldu oğlum Gökhan diyorum. Hani diyorum. Ya hakikaten kolay değilmiş ya diyorum. Dedim ya biz dedim atraksiyonlu şeyler çekecektik oğlum, biz kendimizi sakatlayacağız, ne yapacağız? Ben bir tane dağa tırmanırken düştüm.
La in ya in oğlum.
Şura şura şura.
Oradan İsmail tırmanışçı cep buldu, böyle cep diyorlar tutunacak yerlere. Dağın yamacında cep buldu. Şimdi birinci elini attı, ikinci elini attı ya. Kendini böyle çekip poz veriyor kameraya. Çıktığında da yaptı böyle. Elini oraya üfledi. Lan içerideki toz bunun gözüne doldu mu? Sağlam mı? İyi gibi. Güzel. Tamam. <laughs> Dağın başındayız ha. Elle tutuyor, gözüne de böyle yapıyor. Sonra aşağı indi falan. Ya arkadaşlar dedim, toparladım. Bakın dedim bu böyle olmaz. Dedim daha güzel şeyler yapalım. Nasıl dedim yönetmensin? Bir kurgu yap, bir şey yap. Ya çekim iğrenç. Yani tamam komik. Ama hiç beklediğimiz, düşündüğümüz gibi değil. Yok yok yok. Yok. <laughs> Yok yok.
İşte. Sonra çıktın mı uuu diye bağırsaydın ya. Lan koşarak gelsene ya.
Kay oğlum kay ya.
Bir tane peri bacası bulduk. Çok güzel. Böyle bir oyma taşın içinden geçiyorsun. Sonra ev gibi bir yer, böyle kulübe gibi, hani o ne deniyor? Vikingler değil de şu hobbitlerin evi var ya. Hobbitlerin evi gibi ufak bir delikten geçiyorsun. Orada merdiven yapmış o zamanın işte eski yaşayanlar. Oradan yukarı çıkıyorsun. Yukarıdan da manzara. Gene kurguladık. Dedik ki koşarak geleceğiz. Birinci deliğin içinden geçeceğiz. Sonra ikinci deliğe çıkıp oradan da tırmanacağız. Neyse İbrahim abi tırmandı. İbrahim abi dediğim de maşallahı vardır ha, yani böyle 1.90 fitnessçı da kalıp malıp şey sığdı. Dedim İbrahim abi çıktıysa ben de çıkarım. İçimden söylüyorum alınmasın diye. Dedim o cüsseli o adam buraya çıktıysa. Neyse kanka ben koştum işte şeyin içine girdim. O ama çok dar. Tırmanacağımız yer çok dar. Tutundum böyle kendimi dedim ki koldan güç alayım, ileri atayım. Yukarıdaki şeyi tutarım. Ayaklarımı da araya sokarım. Kanka kafayı öne eğmişim ya, unuttum buranın dar olduğunu. Koldan itekledim ya. Küt dedim, bir koydum peri bacasına.
Yani videoya çekmek için diyorum yani.
Dur.
Kanka başım döndü.
Peri bacası şok.
Lan peri bacası yamuldu. 23 dereceden 24 derece şey yaptı. İbrahim abi de yukarıdan bakıyor. Kalk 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 demeye başladı. Alttan Gökhan çekiyor. Kapat dedim kamerayı, kapat.
Kapat kapat.
Kafamın üstü o Bugs Bunny olur ya, böyle şapka takılı yukarı çıkar. Aynı öyle şişti kafamın içi, beynimin içi. Yok dedim, biz dedim bugün şey yapamayacağız. Video çekemeyeceğiz. Benim bütün umutlarım yıkıldı dedim. Bu videoları tamamlayamayız. Neyse dedik gene çekmeye devam edelim. Böyle bir dağ yamacındayız. Dağ yamacı da böyle spiral bir şey. Merkez kaç kuvvetini alarak dedim hani ben buradan çekerim, koşarım, düşmem de aşağıya. Çok da güzel bir video çıkar. Yani şey gibi düşün. Bu taraf yamaç, sen yan koşuyorsun gibi düşün. Anladın mı? Gökhan de alttan çekiyor. Düşersen 10 milyon izlenmesi var diyor, tamam mı? Orada uçuyordum az daha.
<laughs> Az kalsın 20 milyonun köşesinden döndü.
Dedim oğlum ben düşersem ahirette mi izleyecekler beni? Ben dedim ölürüm buradan aşağıya. Neyse ben koştum düşmedim ama herkesin yüreği ağzına geldi. Yani ben böyle yan açıda koştum ha. Gökhan'ı yukarı çıkardım, dedim ki bir daha çekeceğim. Bir de üstten çek. Bir daha koştum. En son yamacın böyle orada bir çukur var. Ama sanki oradan böyle aşağı atlıyormuşsun gibi şeyden görünüyor. Ben de düşündüm, dedim ki acaba dedim buradan düşüyormuş gibi yapsam arkadaşlarım ne yapar? Şimdi dedim ya sana selfie çubuğu var. Selfie çubuğunda da telefon yok. Boşta duruyor. Diğer arkadaş kamerayla çekiyor. Gökhan bizim o sanat tarihi yönetmen selfie çubuğunu elinde tutmuş. Unutmuş telefonu orada takılı. Yani takmayı unutmuş o telefonu. Ben koştum koştum koştum. Aa dedim, böyle bağırdım, düştüm çukurun içine. İbrahim abi wow falan yaptı. Gökhan ne yapsın? Selfie çubuğunu kaldırıyor. Benim düşüşümü çekmeye üstünde telefon yok. Boş boş selfie çubuğuyla çekiyor. Allah dedim senin belanı vermesin. İbrahim abiye dedim ki İbrahim abi dedim gel dedim burada takla makla atalım.
Hasan bunu tek başına yapamazsın sen burada. Niye? Yapmışlığın yok.
Montajla İbrahim abi silemiyoruz mu?
Si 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 davay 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 davay.
Başım bir dönüyor. Oğlum çekilsene ne yap?
Ben orada atmaya çalıştım, olmadı. İbrahim abi dedim ki ben dedim kendimi kasayım. Siz dedim beni böyle Herkül gibi kaldır. İzlenme olur. Anladın mı? Hani manzaraya karşı böyle dümdüz kaldırıyor. İbrahim abi de fitnessçi ya, onun şeyini göstereceğiz. Şovunu yapacağız. Ya sen takma ya.
Ağır mıymış?
İbrahim abi utanıyor üstünü çıkartmaya. Herkes var. Milletin anası bacısı burada. Abi tamam sen fitness sporcususun. Senin işin bu. Onu ikna etmeye çalıştık, ikna ettik. Adam beni bir kaldırdı, ben buradan laps düştüm.
Niye düşürdün?
Getir şu tişörtü.
Gel gel getir.
Kaldırsana adamı.
Dur bir şey sıkmaya aldım.
Lan oğlum.
Al daha ben ne yapayım? Bırakıyoruz. Bırakıyoruz.
Bir şekilde ya. Ben bunu kaldırırım kaldırmaya da. Ben de bırak.
Bıraktım.
Ben de bırak. Bırak lan.
Bırak. O çok sağlam durman lazım. Tamam.
Aynı anda kaldıracağız birbirimizi.
Hadi kaldır.
Kaldır bacağı.
İbrahim abi.
Ben İbrahim abi dengeleyemedim.
Başkası.
Hocamı beğenmiyorum. Ben bunu istiyorum. Ben bundan istiyorum. Bana bu ne ya? Bana bu ne?
Olma bir daha gelmeyecekler. Döviz lazım.
Sen diyor, sen bu ne ya? Dedim arkadaşlar YouTube'a orada ara verdim. Evet arkadaşlar, anılarımız bu kadar. Tabi bu videoluk. Kapanışı da Arif hocamın şarkısıyla yapacağız. Buraları size gezdirerek yaptıracağım. Var mı hocam son söylemek istediğim şey?
Hocam gerçekten anıların çok güzeldi. Ben dinlerken keyif aldım.
Teşekkür ederim.
Umarım izleyenler de keyif alırlar.
İnşallah.
Onların takdirine bırakalım.
Tabii. Diğer videolarda görüşürüz.
Aynen. Görüşürüz arkadaşlar. Ben yol olmam korkarım. Ben yol olmam korkarım. O kayalar ezerse beni ezerse. O kayalar ezerse beni ezerse. Ben yol olur uzarım. Ben yol olur uzarım. Naz yarım gezerse beni gezerse. Yılda bir kere olsun benden geçerse. Ben su olmam korkarım. Ben su olmam korkarım. O adamlar içerse beni içerse. O adamlar keserse beni keserse.
Ben su olur akarım, ben su olur akarım, nazlı yarım içerse, benden içerse. Yılda bir kere olsun benden içerse.